Buna göre Rönesans dönemi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Rönesans döneminin genel özelliklerine baktığımızda 15 ve 16. yüzyıl İtalya'sında ortaya çıkan edebiyat, sanat, mimari gibi alanlarda yenilenme ve değişiklik hareketleridir. Aslında Rönesans bir yeniden doğuş anlamına gelir. Yeniden derken Antik Yunan'daki düşünce ortamının yeniden çağrıştırılmasıdır söz konusu olan. Dolayısıyla Rönesans felsefesi hem kendisinden önceki dönemlerden izler taşır hem de kendinden sonra gelecek dönemlere bir ön hazırlık niteliğindedir. Rönesans düşünürü hem hala Orta Çağ felsefesinden izler taşır hem de kendini yepyeni bir geleceğe açmıştır. Dolayısıyla Rönesans felsefesi aydınlanma düşüncesinin ön hazırlığı niteliğindedir diyebiliriz. Cevabımız E seçeneğidir. Francis Bacon bu görüşleriyle aşağıdakilerden hangisini savunmaktadır? Parçaya baktığımızda Francis Bacon'ın Aristotelesçi tümden gelim anlayışını eleştirdiğini görüyoruz. Ona göre bilim, genel kanılardan hareket edip daha küçük bilgilere ulaşarak yapılamaz. Bilim, tek tek varlıklardan hareketle küçük adımlar atarak, tekil varlıkları gözlemleyerek, üstelik bunları her aşamada bilimsel yöntemlerle denetleyerek genel yargılara ulaşarak yapılabilir. Dolayısıyla özel yargılardan genel yargılara ulaşmak anlamına gelen tümevarımsal yöntemin bilimde kullanılması gerektiğini savunmuştur. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda verilen Rönesans dönemi siyaset felsefesi yaklaşımı, devletin varlık nedeni olarak aşağıdakilerden hangisini kabul eder? Metne baktığımızda bu metinde bireylerin tek tek mutluluğunun öncelendiğini görüyoruz. Dolayısıyla mutlu bireyler, mutlu toplum, iyi yönetim anlayışı esas alınmıştır. Devletin gücü ve yasaların otoritesi ancak birey olarak tek tek insanların mutluluk ve güvenliklerine katkı sağladığı zaman haklı ve meşru görülebilir diyen bu paragrafa göre devletin varlık amacı bireylerin ve dolayısıyla toplumun mutluluğunu amaçlamaktır. Dolayısıyla halkın çıkarları doğrultusunda bir devlet kurmak ancak ve ancak meşru bir devletin gereği olabilir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Bu parçadan ulaşılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? Galile'nin yaşamına baktığımızda içinde yaşadığı dönemde kilise otoritesiyle çeşitli uyuşmazlıklar gösterdiğini görüyoruz. Galile bir astronom ve fizikçiydi ve yaptığı çalışmalar kilise tarafından sakıncalı bulunmuştu. Engizisyon mahkemesinde yargılandı ve ömür boyu ev hapsine mahkum edildi.
Kilisenin görüşleri ve Galile'nin bilimsel çalışmaları birbirine uymuyordu. Bu uyumsuzluk Galile'nin ömür boyu ev hapsinde yaşamasına sebep oldu. Bu açıdan baktığımızda otorite ve bilimin uzlaşmadığı dönemler vardır. Orta Çağ Hristiyan dünyası da bu dönemlerden biridir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Buna göre Bacon aşağıdakilerden hangisine karşı çıkmaktadır? Rönesans düşünür Francis Bacon'a göre bilimsel bakış açımızın önünde bazı ön yargılar ve engeller vardır. Bunlara idoller adını verir. İdoller bizim zihnimizi kaplayan ön yargılardır. Bunlar toplum tarafından şekillendirilirler, kültür tarafından şekillendirilirler. Bacon'a göre idollerden kurtulabilmenin yolu objektif bir tutum takınmaktır. Eğer zihnimizi ön yargılardan ve bir takım öznel ifadelerden, geleneklerin, toplumun baskısından kurtarabilirsek, bağımsız bir bakış açısıyla objektif bir tutumla bilim yapabiliriz. Bu açıdan bakıldığında Bacon, objektif tutumu bilimsel olmanın en önemli koşulu olarak görürken, subjektif tutuma yani öznel bakış açısına ve ön yargılara karşı çıkar. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Buna göre Kopernik'in görüşlerinin devrim sayılmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Rönesans döneminin ünlü bilim insanı Kopernik, fizik ve astronomi alanında yaptığı çalışmalarla eski bakış açılarının tümden yıkılmasına ve yeni bilimsel bakış açılarının doğmasına sebep oldu. Paragraftan da görüldüğü üzere Kopernik'e kadar olan yaygın görüş dünya merkezli evren anlayışıydı. Dünyanın evrenin merkezinde olduğu ve güneş başta olmak üzere tüm gezegenlerin de dünyanın etrafında mekik dokuduğuna inanılıyordu. Bu görüşü temelden sarsan ve yıkan Kopernik, insanın evrendeki yeri ve anlamı üzerine de sorgulamaların başlamasına aracı oldu. İnsan evrenin merkezinde ve onun efendisi olarak değil, evrenin küçücük bir parçasında denizde bir kum tanesi gibi algılanacaktı. İnsanın kendine ilişkin algısında köklü bir değişim olacaktı ve Kopernik'in bu değişimi sadece fizik ve astronomi değil, başka bilim dallarını da etkiledi. Dolayısıyla Kopernik bir paradigmanın yerine başka bir paradigma getirdi. Paradigmanın felsefedeki tanımı şudur. Bir bilimsel gerçekliği açıklamak için kullanılan kuramsal çerçevelerdir paradigmalar ve zaman içinde değişebilirler. Burada görüldüğü üzere eski paradigmayı yıkmış, yerine yepyeni bir paradigma, yepyeni bir anlayış getirmiştir Kopernik. Artık eski yer merkezli kuram mevcut gerçekliği açıklamaya yetmiyordu ve Kopernik tümden bu bakış açısını değiştirdi. Adeta bir devrim yaratarak yerine yepyeni bir bakış açısı, yepyeni bir paradigma koydu. Bundan ötürü cevabımız C seçeneğidir.